Bu hafta içinde Elazığ, Malatya,
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, son yıllarda yaşanan afetlerin tüm şehirleri etkiler hale geldiğine dikkat çekti. Özellikle Doğu Karadeniz bölgesinin iklim değişikliğinden daha çok etkilendiğini söyledi.
son yıllarda yaşadığımız depremler, seller, heyelanlar, afetler artık tüm insanlığı, tüm şehirleri, mahallelerimizi, köylerimizi etkiler hale geldi. Ve bilhassa Karadeniz bölgesi ki Doğu Karadeniz bölgesi iklim değişikliğinin etkilerinden en fazla etkilenen illerimizin başında, bölgelerimizin başında geliyor. Bu çerçevede hem Trabzon'da, hem Rize'de, hem Artvin'de, hem de Giresun'da şiddetli yağışlar sebebiyle tüm ilçelerimiz, şehirlerimiz bu afetlerden etkileniyor.
Dereli ilçesinde düzenlenen Yeni Dereli Projesi tanıtım toplantısında konuşan Bakan Kurum, yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Yapmış olduğumuz tespitlerde 320 bina acil, ağır ve yıkık bina sayısı, 620'de 636'da bağımsız bölümden oluşuyor. Ve bunun dışında da 10 tane kamu binası ki 1970'lerde daha önce yapılmış, 50-60 yıllık gerçekten yıpranmış ve bu afetlerde de zarar görmüş 10 kamu binasında yıkımını gerçekleştirdik. 10 kamu binasında yaparak hızlı bir şekilde inşallah şehirlerimize kazandırmış olacağız.
Bakan Kurum, inşaatları hızlı bir şekilde tamamlayıp vatandaşların daha sağlam konutlara geçmelerini sağlayacaklarını dile getirdi.
Artık kalıcı imalatlara başladık ve toplamda biz Dereli, Doğankent ve köylerimizde 612 bağımsız bölümden oluşan projemizi tamamladık. Dün Dereli'deki projemizin ihalesini de gerçekleştirdik. Yer teslimini yapıp inşallah hızlı bir şekilde yapım sürecine başlayacağız. Merkezi biliyorsunuz Dereli ve Doğankent'ti. Dereli ve Doğankent'teki konutlarımızı hazırladık. Yöresel mimari uygun, yatay mimari esaslı projemizi inşallah hızlı bir şekilde inşa edip vatandaşlarımızı daha güvenli, daha sağlam konutlara geçiriyor olacağız.